Dışarısı şöyle ağaçların üstü falan hep karla dolmuş. Çok güzel bir görüntü var dışarıda. Arabamız da şöyle orada gizliden bakıyor bize. Aleykümselam. Peki karlı havada araba yıkamak da sevdaya dahil mi? Şu anda Mersin'i geçtik. Erdemli'deyiz. Mersin Erdemli'deyiz. Akşam oldu. Saat şu anda on bir. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim çok şükür. Bugün neredeyiz? Bugün Gaziantep'teyiz. Fabrikadayım. Ee, yükümü yükleyip Antalya'ya yola çıkacağız. Bu arada burada kar var. Sabah uyandım, hava karlı. Güzel bir manzarayla karşılaştım. Birazdan size görüntüler alacağım zaten ki yolculuğumuzun bir kısmı karlı geçecek gibi. Osmaniye'ye kadar falan kar var diye tahmin ediyorum. Daha şimdi ineyim ben. Montumu giyeyim. Size biraz görüntü alayım. Hem yüklemeden görüntüler alayım, hem dışarıdan havadan, kardan görüntüler alayım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz. Yani şu an aslında fabrikanın içinde olduğum için çok fazla görünmüyor ama dışarısı şöyle ağaçların üstü falan hep karla dolmuş. Çok güzel bir görüntü var dışarıda. Arabamız da şöyle orada gizliden bakıyor bize yüklemede. Onun da yanına geç. Arkadaşlar bir de şu konuya değinmeden gitmek istemiyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videolarımız gerçekten çok güzel ilgiler görüyor. Çok güzel yorumlar alıyor. Ben şaşırdım ya. Ben bu kadar bir yani YouTube'a başlarken bu kadar hızlı bir şekilde yükseleceğimizi, yani bu kadar bir ilgi göreceğimizi beklemiyordum. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ederim. Hadi gidelim. Sen ne yapıyorsun burada ya? İçerisi biraz karanlık.
Ustam kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle yükümüz sandalye. Yani yükleme şu anda çok ağır işliyor. Birazdan arabanın içine geçebilir miyim? Geçemem galiba. Çünkü kapalı şöyle. Ama yaklaşık bir, bir saate biter bu yükleme. Bir saate çıkarız yola. Tırcılık sarmadı beni. Forkliftçi oldum. Bak baksam ne olur? Neyse fazla kurcalamayalım şimdi. Tırı götürüyormuşuz, kaldırıyormuşuz havaya.
Gözlerimde duman duman yaş, arzularım hep yarım kaldı. Gözlerimde duman duman yaş, arzularım hep yarım kaldı.
Duran Tokluca Beat.
Yüklememiz bitti. Şimdi irsaliyelerimizi alıp yola çıkacağız. Yolda devam ederiz. Evet arkadaşlar, yükümüzü yükledik. Kapılarımızı da kapattık. Çıktık yola. Antalya yolcusu kalmasın. Gördüğünüz gibi etraf biraz karlı. Güzel bir görüntü var. Ama tabi biraz daha dikkatli olmamız lazım. Yerler çok kaygan. Bu arada Gaziantep'teki bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime selam olsun. Onu da unutmadan selamlarımızı iletelim. Eridi ya biraz. Sabaha göre şöyle komple her taraf kardı. Zaten eriyen karlar biraz belli oluyor. Çam ağaçlarının üstünde falan kalmış biraz kar. Bekle bizi Antalya, geliyoruz. Antalya'yı özledik. Saat kaçmış? Saat dört. Geç yükledik ya. Biraz geçe kaldık. Biraz daha vakitli çıkmış olsaydık akşam bir iki gibi Antalya'da olurduk en azından. Şu an sabaha karşı anca varız Antalya'ya. Neyse, sağ selametle gidelim de gerisi önemli değil. Ne demişler? Geç geldin desinler ama geçmiş olsun demesinler. Bizimki de o mesele. Geç olsun güç olmasın. Bu arada gösterdim zaten, yükümüz sandalye, ortalama yedi sekiz ton geliyor. Yani ne çok ağır ne çok hafif, tam ideal bir tonaj. Hem ya yerlerin kaygan olmasından dolayı falan yeri tutar en azından. Rampalarda falan kalmayız Allah'ın izniyle. Şu an neredeymişiz? Gaziantep. Biz Adana Şanlıurfa yoluna çıkacağız. Otobanına çıkacağız. Şanlıurfa istikametine döndük. Oradan da Adana, Mersin, Antalya. Allah izin verirse. Yolumuz uzun. Muhabbetimiz çok. Bol bol muhabbet edeceğiz. Antalya'ya kadar vaktimiz var.
Antep'e gelen arkadaşlar Antep baklavası yemeden gitmesin. Bir de katmerini öneririm. Katmeri de çok güzel. Her şehrin bir güzelliği var derler ya, her şey şehrinde güzel. Gerçekten de öyle. Yani Antalya'da, Mersin'de veya başka bir yerde o baklavayı yediğiniz zaman burada yediğiniz baklavanın tadını vermiyor. Yani her şey şehrinde güzel. Evet arkadaşlar, Antep Adana otobanı arasında bir yıkamacı vardı. Oraya geldim. Arabamıza bir su tutalım dedik. Arabamız çok kirlenmiş. Temizleyelim. Peki karlı havada araba yıkamak da sevdaya dahil mi? Bence dahil. Yavru pırıl pırıl oldu ya.
Tırımızı yıkadık. Tertemiz oldu ya. Mis gibi olduk mis. Dalin kokuyoruz, dalin. Dalinle yıkandık. Araba temiz olunca insan böyle içini ferah hissediyor ya. Böyle bambaşka oluyor arabanın temiz olması. Bilmiyorum, sadece bende mi oluyor acaba? Tekrardan güzel yorumlarınızdan dolayı, takiplerinizden dolayı, like'larınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. bin aboneye ulaştık. Kısa bir sürede, yani toplasan şurada başlayalı iki hafta oldu. İlk videomuzu iki hafta önce atmışız. Şu anda bin aboneye ulaştık. Tabii bunun sizin sayenizde, hepimizin sayesinde, yani bu başarı sadece benim başarım değil, hepimizin başarısı. O yüzden tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Şu anda Mersin'i geçtik. Erdemli'deyiz. Mersin Erdemli'deyiz. Akşam oldu. Saat şu anda on bir. Şey konusunda çok soru alıyorum. Yani merak ediyorsunuz. Piyasa konusunda hani yükü nasıl buluyorsun? Ne şekilde ayarlıyorsun? Ne şekilde oluyor arkadaşlar. Yükü nakliyecilerden alıyorum. Yani her şehirde belli yerlerde nakliyeciler sitesi oluyor. Oraya gidiyorsun. İşte gideceğin yere bağlı. Hani nereye gideceksen tahtalarda falan her yerde yazıyor zaten. Yükle alakalı hangi yükü tutacaksın, hangi şehir, tonajını oradan öğreniyorsun, arıyorsun. Numaralar, numaraları oluyor nakliyecilerin. O şekilde yükü alıyorsun. Ondan sonra çıkıp o şehre gidiyorsun.
Ondan sonra oradan tekrar aynı şekilde gideceğin şehre göre nereye gideceksen veya kafana hangi fiyat aralığı uygunsa oradaki yüke göre kendini ayarlayıp bu şekilde başka şehre gidiyorsun. Ha ben yurt dışı çalışıyorum. Sabit olarak Kuzey Irak'a gidiyorum. Antalya'dan Kuzey Irak'a gidiyorum. Dönüşte sadece Gaziantep'te bu şekilde yükümü alıyorum ve Antalya'ya dönüyorum. Bunun yanı sıra bir de şey sorulmuştu. İşte abi yeni tır alsam, kendime tır alsam, e, yurt içi mi çalışsam, yurt dışı mı çalışsam, geliri nedir, gideri nedir, bu şekilde sorular sormuştum. Onu da şöyle kısa özet bir şekilde anlatmak istiyorum size. Şimdi arkadaşlar, direkt ben tırı alayım, ondan sonra yük bulayım mevzusu yok bu işte. Şimdi öyle bir şeye kalkışırsanız arabanızı boşa yatırmış olursunuz. Yani yük bulmama şansınız da var. Ondan dolayı başta yükünüzü ayarlayacaksınız. Örnek veriyorum, yurt dışı çalışmak istiyorsanız bir yurt dışı gidip firmalarla, şirketlerle konuşacaksınız. Ondan sonra bu yüke yani gidip arabanızı alabilirsiniz. Gelir olarak da şöyle söyleyeyim. Yani kat ettiğiniz mesafeye göre, taşıdığınız yüke göre, ağırlığı, ağırlığa göre, tonaja göre, yani her şeye göre değişir yani. Peki ben tavsiye eder miyim bu mesleği? Hani zorluğu nedir, kolaylığı nedir abi, bu şekilde de sorular vardı. Şimdi arkadaşlar bu mesleği kesinlikle kötülemiyorum. Ama şunu söylerim. Okuma imkanınız varsa, eğitim imkanınız varsa bu mesleğe yanaşmayın. Rahatlıkları var, yok değil. Ama bir o kadar da zorluğu var. Yani şöyle söyleyeyim, şöyle anlatayım. Sonuç olarak ailenden uzak yaşıyorsun. Yollardasın sürekli. Kelle koltuktasın. Hani bu zorlukları var ama her meslekte yok mu bu zorluklar? Var. Ya bu zorluklar olmasa da başka zorluklar var. Her mesleğin illaki bir zorluğu vardır. Ha benim derslerim çok iyi ama bu, bu işi yapmak istiyorum diyenlere yapmayın diyorum. Çünkü eğitiminiz daha önemli. Ve o eğitim üzerinden bir mesleğe atılmanız bu işten daha güzel olur. Bana sorarsan ben pişman mıyım? Ben değilim.
Ben seviyorum çünkü bu mesleği sev- seviyorum. Yani ben direksiyon sallamayı, araba sürmeyi seviyorum. Ha, zorluklarına da katlanıyorum. Ha, ben de katlanırım diyorsanız, bu mesleğin zorluklarına katlanırım diyorsanız ben yapabilirim. Ailemden uzak yaşayabilirim. Ne bileyim, araba sürmeyi seviyorum. Sürekli ben araba sürerim diyorsanız bu meslek size göre bir meslek. Yani yapılır. Birçok meslekten çok çok daha güzel bir meslek. Ama tabii yine ben anlattım, tercih sizin, gerisi gerisine bir şey diyemem. Saat ikiyi otuz yedi geçiyor şu anda. Uykum gelmeye başladı. Müsait bir yer bulursam şimdi birazdan çekip uyuyacağım. Artık yolculuğumuza yarın devam ederiz. Zaten takomolamız da doldu sayılır. Şimdilik görüşürüz. Herkese mutlu sabahlar, günaydınlar arkadaşlar. Çok şükür uyandık, bugün de uyandık. Dün gece yalnız çok fazla uykum geliyordu. Zor durdum yani. Sabah da bir güzel uyuduk yani. Saat yedi sekiz saat uyudum. Kalktım. Devam ettim yol. Antalya'ya adresimize vardık. Adresimiz havali-, havalimanı karşısında, Sabah gazetesinin o taraflarda bir yerde. Şu an ona bakıyorum. Gördüm. Gördüm gördüm. Gidelim, yükümüzü indirelim. Evimize gidelim. Dayının dorsenin üstünde kar var. Karlı bir yerlerden geliyor büyük ihtimalle. Şuradan girelim. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Tır var yalnız orada. Yükleme yerinde başka araba varmış. Erken geldik. Jetçi miyiz be? Evet arkadaşlar, adresimize geldik. Adresimiz şu beyaz dafın olduğu yer. Oraya geri geri yanaşacağız aynı şekilde. Yükümüzü indireceğiz. Şimdi onun çıkmasını bekleyelim. Ondan sonra size boşaltırken de görüntüler alacağım.
Evet arkadaşlar, arabamızı da yanaştırdık. Yükümüzü boşaltalım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, çok şükür yükümüzü indirdik. Sağ salim teslim ettik emanetimizi. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.